Ee, hocam dolar tarafına birazcık da bakacak olursak aslında, e, on yedi liranın üzerinde yavaş yavaş yukarı yönlü hareket eden bir dolar görüyoruz. Hatta en son baktığımda on yedi otuz beşi de kırmıştı. on yedi otuz beşin de üzerine çıkmıştı. Herkes çok da merak ediyor aslında doların ne kadar yukarı gideceğini ya da git-, gidip gitmeyeceğini. Ne söylersiniz dolarla alakalı?
Şimdi bakın orada da çok değişik şeyler var. Doların şu an, dolar doğasında değil şu anda. Yani e, doların doğasına ciddi anlamda müdahale ediliyor. E, çünkü biz eskiden şunu görürdük e, Dicle Hanım. Ben doksanlı yıllarda ben aynı zamanda yatırımcıydım yine. E, benim borsaya başladığım yıllar doksanlı yıllar, bu enflasyonist dönemler. Şimdi o yıllarda şunu çok çok iyi hatırlıyorum. Hani e, özellikle yaşı genç olanlar da ailelerine sorarsa bu söylediğim şeyin doğrulandığını onlardan da duyacaklar. O dönemlerde işte insanlar dolar aldığında e, doların yaklaşık olarak enflasyon kadar arttığını görürlerdi. Yani dolar enf- mükemmel bir enflasyondan korunma aracıydı. Dolar alırdınız, hiç yükselmezse enflasyon kadar yükselirdi. Tabii bunun da bir gerekçesi var, nedeni var. Hepimizin o konuştuğu, bildiği satın alma gücü paritesi. Yani döviz kurunu belirleyen e, işte e, şeylerden bir tanesi, faktörlerden bir tanesi iki ülke arasındaki enflasyon farkı satın alma gücü paritesine göre, uluslararası parite koşullarına göre. E, işte yani Türkiye'de enflasyon yüzde yüz, A B D'de enflasyon atıyorum işte yüzde sekiz ise o takdirde enflasyonun yüzde şey, doların yüzde doksan iki oranında artması beklenir ve oluyordu bu. Şimdi artık böyle değil. Çünkü dediğim gibi doların doğasına ciddi anlamda müdahale ediliyor. İşte ne var şu anda? Kur korumalı mevduat var. Ama e, gördük ki kur korumalı mevduat özellikle e, bir iki ay işe yarasa da üzerinden henüz e, altı ay geçmesine rağmen kur korumalı mevduatın geldiği zamandaki kura neredeyse yaklaştık. Tarihi zirve orada on sekiz otuz dokuzdu. E, bugün de on yedi elli dördü gördük. Yani bir lira bile kalmamış aslında e, tarihi zirveye. Ki ben şunu söyleyeyim. Ben e, özellikle bu hafta içerisinde e, tarihi, yani özellikle bu Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmeleri, Perşembe gününe kadar e, işte e, oradan gelecek hani böyle sinyaller, e, bunlar çok etkili olacaktır. Ama o zamana kadar e, ben e, büyük olasılıkla tarihi zirve olan on sekiz otuz dokuzu göreceğimizi düşünüyorum. Orayı yokluyoruz. E, şimdi o bölge, tarihi zirveler oldukça önemli bölgeler. E, normal şartlar altında söyleyeyim. Ben az önce konuştuğumuz satın alma gücü paritesi nedeniyle. İki, yani enflasyon e, bir kere dolar kurunu besleyen bir şey. İki, e, bu e, kur korumalı e, mevduatın hani etkisinin işte e, hala mevcudiyeti var. O en azından e, ne yapıyor? E, yeni bir talebin gelmesini engelliyor. İnsanların parası kur korumalı mevduatta bağlı e, ve orada nasıl olsa döviz yukarı çıksa da getirisini ceplerine koydukları için döviz tarafına yönelmiyorlar. Yani onun aslında en büyük e, burada e, dövize olan katkısı, döviz kurunun yükselmemesine en büyük katkısı ciddi dövize gelebilecek bir talebi orada T L olarak tutulmasını sağlıyor. E, işte orada da tabii dediğiniz gibi sıfır bir opsiyon olması sebebiyle bunun etkisi bir yanda.
E, ondan sonra e, rezervlerimizin durumunu biliyoruz. Rezervlerimiz e, negatif, net rezervlerimiz ve bu gittikçe de derinleşiyor bu arada. E, negatif rezervlerin e, durumu daha kötüye doğru gidiyor. E, bir yandan C D S primi, e, C D S primi bizim aynı zamanda e, biliyorsunuz borçlanma maliyetlerimizi etkileyen bir numaralı unsur ve geçen yılla bu yılı kıyasladığımızda sırf C D S e, primi nedeniyle bizim geçen yılki borçlanma maliyetlerimiz iki katına çıkacak ve bunun da yaklaşık maliyeti geçen yıla göre bir on milyar dolar daha, on on iki milyar dolar daha artacak. Şimdi bütün bunlar e, bir arada düşünüldüğünde aslında doların doğasına müdahale edilmese dolar e, çok rahatlıkla alacak başını yirmi lirayla otuz lira arasına gidecek. Yani ekonomik verilerin tamamı bunu destekliyor ama çeşitli müdahalelerle işte bunun önüne e, geçilmeye çalışılıyor. Şimdi o nedenle şuraya dikkat çekmek istiyorum ben yatırımcılarda. Yani insanlar onu merak ediyorlar. Yani on sekiz otuz dokuzu geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz? Şimdi on sekiz otuz dokuza geldiğimizde tarihi zirve. Tarihi zirvelerin iki özelliği vardır. E, ya oradan sert geri dönüşler görürüz veyahut da orası geçilirse, yani aşağıdan oraya kadar ne kadar uzun bir yol kat edilmişse edilsin, eğer tarihi zirvenin üzerine fiyat oturursa, yani birkaç tane kapanış görürsek devamında çok daha sert hareketler görürüz. Yani şunu net söylüyorum. Eğer dolar e, tarihi zirvede on sekiz otuz dokuza gideceğini ben düşünüyorum. Yani kuvvetle muhtemel, kuvvetli bir ihtimal bu. On sekiz otuz dokuzda eğer herhangi bir şey olmazsa, yani hükümet yeni bir enstrüman getirmezse, illa da müdahale edecekse ya da faiz arttırmazsa Perşembe günü, e, işte herhangi bir şey olmazsa, dolar eğer doğasına bırakılırsa o takdirde on sekiz otuz dokuzun üzerinde kapanışlar doları hızlıca yirmi liranın üzerine taşır. O nedenle ben sanki orada yani tarihi zirveye geldiğinde bir müdahale e, olma ihtimalini, ya bir yeni ürün, e, işte o çok sık konuşulan süper bono, e, belki böyle bir şey. Gerçi bu aralar gündemden de kalktı ama yani ben on sekiz otuz dokuza gelindiğinde orayı bu kadar boş bırakacağını düşünmüyorum. E, e, Merkez Bankası'nın, hükümet yetkililerinin orada, e, yani ekonomi e, özellikle kurmaylarının orada mutlaka bir müdahale gelmesi gerektiğini biliyorlardır diye düşünüyorum. Aksi takdirde e, gerçekten e, bizi hoş olmayan günler bekleyebilir. Neden hoş olmayan günler bekleyebilir? Olur da dolar yirmi liranın üzerine çıkarsa enerji maliyetlerinin, gıda e, fiyatlarının dünyada artış trendinin devam ettiği düşünüldüğünde Türkiye bunu da pek kaldıracak durumda değil. O nedenle ben bir müdahale mutlaka gelir diye bir beklentim var. Çünkü zaten ciddi bir hayat pahalılığı, kafanızı nereye çevirirseniz çevirin insanların inanılmaz bir şikayeti var bu konuda. E, haklılar da baktığınızda, yani otuz e, T L'nin üzerinde motorin fiyatları, e, benzin fiyatları otuz T L'ye dayanmış. Bütün ürünler nereden bakarsanız yüzde yüzde minimum yüzde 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 iki yüz arasında bir artış. E, bütün bunlar e, bir araya geldiğinde Türkiye doların yirmi lira olduğu, enerji ve gıda fiyatlarının e, artış trendinde devam ettiği e, bir ortamı kaldıracak güçte olduğuna ben inanmıyorum. Hele de bu C D S primiyle. E, o nedenle e, oralarda bir müdahale gelir e, beklentim e, var. Tabii bir yandan da P P K'yı konuşalım. Ne olur dediniz ki konsensus sabit bırakacağı yönünde. Evet, e, herkes bunu bekliyor ama Cumhurbaşkanı biz hani iktidarda olduğumuz sürece e, bırakın arttırmayı, biz bunu indirmeye devam edeceğiz dediği için kafalar biraz yine karıştı ve çok cılız da olsa dediğiniz gibi acaba bir faiz indirimi gelebilir mi? Ama ben inşallah diyorum ki bir sürpriz olur ve faiz arttırımı gelir. Yani bütün dünya enflasyonla mücadele için e, işte faizleri arttırıyor. Hatta İsviçre bile yıllardır faiz arttırmayan İsviçre bile çok cesur bir kararla faiz arttırıyor enflasyonla mücadele için. Fakat biz hala bunu gündeme bile e, getiremiyoruz. Tabii bunu söylediğim zaman hani faizin artmasını isteyen biri gibi görünüyorum ama biz borsacıyız, borsa yatırımcısıyız. Borsa yatırımcıları hiçbir zaman faizin artmasını istemez. Nedenini söyleyeyim ben size. Geçmişe bakıldığında biz üç kere beş yüz doları test ettik borsada. O beş yüz doları üç kere test ettiğimizin üçünde de faizler en dip seviyelerdi. Yani faizler, faizlerin aşağıya gelmesi varlık fiyatlarını yukarı çeker. Biz faizler düşsün isteriz. Ama nasıl isteriz? Bunun doğasıyla olmasını isteriz. Yani ekonomik koşulların iyileşmesiyle olmasını isteriz. Eğer bunun doğasıyla oynarsanız o takdirde bu baskıdan dolayı yarın bir gün çok daha yüksek bedeller, çok daha yüksek maliyetler ödemek durumunda kalırız e, Dicle Hanım. E, o nedenle e, on, yatırımcılar on sekiz otuz dokuzu beklesinler yukarıda. Orada bir müdahale gelme umudum var diyelim yani şu anda. Ama gelmezse de e, yirmi liralı fiyatlara da hazırlıklı olmaya e, başlasınlar.
Peki.